söyleyeceksin? İbriş amca dışarılarda yatıyor. Sokakta kalıyor, yatıyor. Arkadaşlarında kalıyor. Neler, neler söyleyeceksin? İşte yardım edelim, sahip çıkalım. Peki ne zaman oldu bu olay? Cuma günü. Nasıl oldu? Mumdan çıkmış yangın. Başkanım. Evet bir daha. Size sahip sesleniyorum, sahip çıkalım dedeye. <laughs> sokaklarda yatıyor. <laughs> Ulan hep beni buluyor her şeyde. Dede, dedeciğim. <laughs> Ulan beni buluyor vallahi billahi ya. Sen niye? Seçme mi <gidiyorsun>? Ne oluyorsunuz? bir daha söyle hadi. Dedeye sahip çıkarım komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor. <laughs> Sokaklarda yatıyor yazık. Siz kim oluyorsunuz? Komşusu oluyorum. Hmm. <laughs>